Ben Berfin Özdemir. E, projemizde bizden istenen araç kiralama sistemi oluşturmamızdı. Bunu SOLID prensiplerine uygun bir şekilde oluşturduk. U M L diyagramımızı anlatacağım şimdi. Öncelikle sistem kullanıcısı adında bir abstract class'ımız var. Bu sistem kullanıcısı abstract class'ı içinde giriş yapma metodu var. Üç tip kullanıcımız var. Sistem yöneticisi, müşteri ve araç sahibi. Bu giriş yap metotlarını bu abstract class'tan miras alıyorlar. Bir sistem kullanıcısı adında interface'imiz var ayrıca. Bu interface'de tüm kullanıcı tiplerine isim ve soy isim, e, property'leri sağlıyor. Bu property'leri bu interface'ten miras alıyorlar. Daha sonra bir ilan onay adında bir, e, interface'imiz var. Daha doğrusu önce şöyle bahsedeyim. Önce araç sahibi diye bir e, rol var. Bu araç sahibi rolün içinde yapabileceği araç ekleme, güncelleme, ilan ekleme, düzenleme, kaldırma metotları var. Bu metotları ilan işlemleri interface'inden miras alıyor. Daha sonra müşteri adındaki, e, class'ımız vitrin ilanları adında bir, e, interface var. Bu interface'ten ilanla ilgili yaptığı işte ilan görüntüleme, filtreleme ve karşılaştırma metotlarını miras alıyor. Sistem yöneticisinin de, e, araç sahibinin yapmış olduğu ilanla ilgili, e, düzenlemeleri öncelikle sistem yöneticisinin onaylaması gerekiyor. Bu onaylamak için ilan onay adında bir interface oluşturduk ve içinde ilan onayla ilgili işlemler yapılıyor. Bu sistem yöneticisi ilan onay interface'inden bu işlemleri miras alıyor. Daha sonra burada bir araç adında bir class'ımız var. Aracın içinde marka, yıl, model, yakıt türü, satış fiyatı, araç kilometre, park sensörü, klima, merkezi kilit ve cam tavan gibi araçla ilgili özellikler tutuluyor. Hepsi bu class'ın içindeki property'ler. Daha sonra sistem kullanıcısının, e, sistem kullanıcısına bağlı bir veri tabanı abstract class'ımız var. Bir sistemde birden farklı, e, veri tabanları kullanılabilir. Bunun için biz iki tane örnek verdik, Oracle ve S Q L olarak. S Q L veri tabanının bağlantı, e, adında bir property'si var. Bu bağlantı, e, veri tabanı bağlantıları yapılırken her, e, veri tabanı için ayrı ayrı, e, bağlanma şekilleri olduğu için içinde bağlantı class'ını, bağlantı adındaki class'ımızı önce çağırıyoruz buradan. Bağlantı yapıldıktan sonra CRUD işlemleri yapılıyor burada. Aynı şekilde Oracle'da da, e, bağlantı oluşturuluyor öncelikle ve daha sonra CRUD işlemleri yapılıyor.
Herkese merhaba, ben Özge Baskın. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Videonun bu kısmında e, size yazılım mimari ve tasarımı ödevi kapsamında geliştirdiğimiz bir yazılımı e, SOLID prensiplerine göre nasıl kodladık, SOLID prensipleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Önce e, SOLID prensiplerini anlatmakla başlıyorum. E, SOLID prensipleri öncelikle ne işe yarar? E, geliştirdiğimiz yazılımın e, esnek ve e, geliştirilmeye daha uygun olması için uymamız gereken e, kurallardır diyebiliriz SOLID prensipleri için. Bunları kullandığımızda e, kod karmaşıklığını önlemiş oluyoruz ve e, clean code yazmaya daha çok yaklaşıyoruz. Yani e, clean code yazabiliyoruz yani. Bu açıdan önemli bu prensipleri kullanmamız. E, şimdi e, açıklamalarına geçelim. S ilk baştaki Single Responsibility. Burada e, her class tek bir iş yapmalıdır. Yani bir class'a gereğinden fazla iş yüklenmemelidir. Bunu gözeterek kodlamış oluyoruz. Open Closed e, geliştirilen e, nesnelerin geliştirilmeye açık ama e, bir yandan da değişime kapalı olmasını ifade eder. Yani bu ne demek? Bir nesnenin e, davranışını değiştirmeden yeni özellikler kazanabil kazanabiliyor olması gerekiyor. Liskov e, Substitution, e, yerine geçme olarak Türkçe'ye çevirebiliriz bunu. Burada e, oluşturulan e, class miras aldığı nesnenin tüm özelliklerini kullanmayacaksa eğer biz e, gereksiz kod bloklarıyla uğraşmış oluruz ve bunu yaşamak da istemeyiz. E, miras alarak türemiş bir e, class'ımız varsa eğer bu class e, miras aldığı nesnenin tüm özelliklerini kullanmalıdır. Interface Segregation, e, bu da aynı Single Responsibility gibi ama orada biz e, class'larla uğraşıyorduk. Burada e, interface'lerden bahsediyor olacağız. Burada da e, bir interface'e gerekenden fazla sorumluluk e, yüklemek yerine burada da yine her iş için ayrı interface'ler oluşturulması gerekiyor. Yani nesneler e, ihtiyacı olmayan property ve e, metotları içeren interface'lere bağlanmaya e, zorlanmamalıdır. Ve son olarak Dependency Inversion, e, bağımlılığın ters çevrilmesi olarak Türkçe'ye çevirebiliyoruz bunu. Burada e, ne demek bu? Alt sınıflarda yapılan e, değişikliklerin üst sınıfları etkilememesi gerekiyor. Yani sınıflar arası bağımlılığın olabildiğince az olması gerekiyor. Ee, üst seviye sınıflar alt seviye sınıflara bağlı olmamalı. Peki bunu nasıl çözebiliriz? İki sınıf arasında bir e, soyutlama e, katmanı oluşturup bu e, her iki sınıfı da e, soyut e, kavramlar üzerinden e, yönetebiliriz. Solid ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi e, kod kısmına geçelim. Burada ilk önce e, sistem kullanıcısı e, class'ından bahsedeceğim. E, Berfin arkadaşımızın U M L'de de bahsettiği gibi e, sistemin üç tane kullanıcısı var. Müşteri, e, araç sahibi ve sistem yöneticisi olmak üzere. Bunlar Bunları ilk önce e, sistem kullanıcısı abstract class'ı oluşturuyoruz bir tane. E, ve bunun içinde e, giriş yapısında bir metot var. Üç kullanıcının da e, kullanacağı bir metot. E, sistem kullanıcısı class'ımız bu şekilde. E, daha sonra bir de sistem kullanıcısı interface var. Burada da e, isim ve e, soy isim property'leri var. Bunları da araç sahibi ve e, müşteri class'ları kullanıyor. Sistem yöneticisi için e, buna gerek kalmıyor. Bu yüzden sistem e, kullanıcısı class'ının içine bunları yazmadık. Giriş yap hepsi için ortak ama isim ve soyisim hepsi için ortak değil. Daha sonra buradan e, sistem yöneticisine geçelim. Burada gördüğünüz gibi sistem kullanıcısı kullanıcısıyla arasında bir e, kalıtım ilişkisi var. Burada e-posta ve şifre property'leri var. E, daha sonra burada e, sistem kullanıcısından gelen e, giriş yap metodunu e, override ederek e, kullanmışız. Daha sonra e, buradan, buradan giriş yap e, class'ına geçmek istiyorum. Burada statik bir class'ımız var giriş yap isimli ve içinde bir tane e, metodumuz var. İçine e, sistem kullanıcısı tipinde e, giriş yap isimli bir e, parametre alıyor. Ve e, sistem kullanıcısında yazdığımız giriş yap metodunu kullanıyor. E, sistem kullanıcısında da giriş yap metodumuzu bu şekilde göstermiştik. Ve dediğimiz gibi sistem yöneticisinde de e, override ederek o giriş yap metodu kullanılıyor. Daha sonra burada ilan onay isimli bir e, metot görüyoruz. Bu nereden geliyor? E, ilan onay isimli bir e, interface var. Burada e, araç sahibinin sisteme yüklemek istediği ilanları ilk önce sistem yöneticisinin onaylaması gerekiyor. Sistem yöneticisinin yapacağı bir iş. E, o yüzden bunu e, ilan onay isimli bir interface oluşturup ilan onay metodunu da bunun içine koyduk ve sistem yöneticisi bu şekilde kullanabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi sistem kullanıcısıyla arasındaki kalıtım ilişkisi gibi ilan onay interface ile de aralarında böyle bir ilişki var. Daha sonra e, buradan araç sahibi class'ına geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi sistem kullanıcısı ve sistem kullanıcısı interface'ini e, görüyoruz.
E, ve burada da e, araç sahibine araç sahibinin e, property'leri var. Burada yine sistem kullanıcısı class'ından gelen giriş yap metodunu override etmişiz. Ayrıca burada bazı ilan işlemleri görüyoruz. İlan ekle, ilan düzenle ve ilan kaldır olarak. Bu da ilan işlemleri interface'inden geliyor. Buna bakmamız gerekirse az önce de dediğim gibi araç sahibi ilan ekleyebiliyor siteye. Bu ilanı e, ekleyebiliyor, eklediği ilanı düzenleyebiliyor ve eklediği ilanı kaldırabiliyor. Ve bunu da sadece araç sahibi yapıyor. İlan işlemleri isimli bir interface oluşturduk. Onayı buraya koymadık çünkü e, bunu e, araç sahibi ya da müşteri yapmıyor. Sadece sistem yöneticisi yapıyor. E, az önce de bahsettiğimiz gibi e, kullanmayacağı e, metotların ya da özelliklerin olduğu interface'e bağlanmaya zorlamamamız gerekiyordu. Bu yüzden bu ilan işlemleri ya da ilan onay ayrı ayrı interface'lerde. Araç sahibi için de ilan işlemleri interface'imiz var. E, müşteri class'ına geldiğimizde burada yine sistem kullanıcısı ve sistem kullanıcısı interface'ini e, görüyoruz ve burada e, e-posta, şifre, isim, soyisim gibi property'ler var. Burada yine giriş yap metodunu override etmişiz. Burada da kullanıyoruz. Ve burada ilan karşılaştır, ilan görüntüle ve ilan filtrele isimli bazı metotlar görüyoruz. Bu da vitrin ilanları interface'inden geliyor. Müşterinin de ilanlarla olan ilişkisi sisteme girdikten sonra ilanları görüntüleyebiliyor. Belli özelliklere göre filtreleyebiliyor ve diğer ilanlarla karşılaştırabiliyor. Bu da sadece müşterinin e, ilanlarla alakalı yapabileceği işlemler. Bunu da yine ayrı bir interface olarak, vitrin ilanları olarak e, oluşturmak istedik ve bunu da müşteri kullanıyor. E, daha sonra burada vitrin ilanları, ilan onay vesaire interface'lerini gösterdim. Bir de e, veri tabanı class'ımız var. Burada veri tabanı abstract bir class ve içinde e, sil, güncelle ve kaydet gibi e, veri tabanı e, metotları var. Burada iki tane veri tabanı örneği üstüne etmek istedik. Oracle ve e, S Q L. Burada Oracle veri tabanı ve S Q L veri tabanı olmak üzere iki tane e, class'ımız var. Bunlar e, veri tabanıyla arasında e, bir kalıtım ilişkisi var. Yani veri tabanındaki metotları kullanabiliyorlar ama override ederek kullanıyorlar. Burada güncelle, kaydet ve sil metotları Oracle'da bu şekilde. E, S Q L'de de yine aynı şekilde. Daha sonra burada S Q L bağlantı tipinde e, bağlantı aç field'ı görüyoruz. Bu e, S Q L bağlantı nedir? Aynısı e, Oracle'da da var. Bu sefer Oracle bağlantı tipinde yine bir bağlantı aç field'ı. Burada e, Oracle bağlan class'ına gidersek, şuradan da S Q L bağlan class'ını açayım. İkisinde aynı işlemler ama farklı veri tabanları için. E, Burada S Q L bağlan e, class'ımız var. Bunun private constructor'ı e, private. E, bu da demek oluyor ki e, nesnesi e, bir kere bir sınıftan, yani bu sınıftan, S Q L bağlan sınıfından sadece bir nesne oluşturuyoruz ve bunu da sınıfın içinde üretiyoruz. E, şu şekilde e, Singleton prensibinin örneği olarak bunu gösterebiliriz. Burada e, mesela açacağımız bağlantının, bağlantı açmak için kullanıyoruz, E, tek bir örneği oluyor. E, ve bu bağlantının e, eğer e, şeyde e, projemizde bağlantıyı işte e, sürekli sürekli tekrar açarsak ya da bir yerde kapatmayı unutursak vesaire sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu yüzden bu şekilde kodladığımızda e, tek bir örneği oluyor. Kapatması ya da kontrol edilmesi daha kolay oluyor. Bu amaçla e, bağlantıyı bu şekilde oluşturmak istedik. Burada S Q L bağlantı tipinde bir e, bağlantısında bir field tanımlamışız. Burada e, veri tabanlarında e, bağlantı açma metodunu kullan, kullanmak için yazdığımız field. E, ve e, burada yine S Q L bağlantı tipinde S Q L bağlantı aç isimli bir metodumuz var. Eğer bağlantı diye oluşturduğumuz field boşsa, açılmamışsa e, burada e, new S Q L bağlan, yani bir nesnesini oluşturuyoruz. Burada kontrol etmek için böyle bir şey yazdık ve e, bağlantıyı bize geri döndürüyor. Aynısını e, Oracle bağlantıda sadece işte Oracle bağlantı tipinde bu şekilde oluşturuyoruz ve bunları da yine veri tabanlarında e, field field'ı bu şekilde yazıyoruz. S Q L bağlantı tipinde az önce söylediğim gibi ve S Q L bağlantı aç metodunu bu şekilde çağırıyoruz. E, nesnesini oluşturmuş oluyoruz ve dediğim gibi burada e, içinde üretiliyor ve tek bir örneği oluş, oluşturuluyor. E, ve araç class'ı var. Burada da e, ilana verilecek aracın e, özellikleri, işte markası, üretim yılı, modeli gibi property'leri de e, bunun içine yazdık. E, SOLID prensipleri ve yazdığımız kodla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.